Kepez güne sağanak yağmurla başladı. Şu anda Kepez Küçük Sanayi Sitesi'nin sitesinin hemen arkasında yer alan konutlardayız. Yani Pet, Türk Petrol'ün petrol ofisinin arkası burası. İbrahim, İbrahim, İbrahim amca geçmiş olsun. Neydi burası? Adı, adres olarak?
Sağ ol. Ee, Rafet Aslan Sokak.
Hı. Gelme amca, su var bak, hiç gelme. Evet, su var.
Tamam, kırk bölü iki.
Evet. Nasıl durum? Her yeri su basmış.
Her yere evlerin içine girdi ya, mağazalara girdi.
E peki neden böyle bir şey oldu?
Niye böyle bir şey oldu? Rant için bak bu kepçeler, karşıda gördüğün kepçeler olduğu yeri doldurdu. Buradan muhtarlık zamandan beri e, tabiatın bıraktığı bir su kanalı vardı, dere.
Doğal su kanalı diyorsun ha.
Evet. E, onu, onu tıkattılar, doldurdular.
Evet.
Su böyle aşağıya geçiyordu orada bu biriken su.
Hı hı.
Bu kapandı.
Şu anda sen eve giremiyorsun sanırım.
E, giremiyorum, giremiyorum.
Evin bahçesi de mi var?
Su bastı zaten evleri.
Nasıl var? Bize bir gösterir misin bahçeyi?
Giremiyorum, çok mağdurum. Burada belediye binasından oturmakla bu işte olmaz.
Bir de.
Gelsin ya buraya, canlı görsün ya, buraya göre bir çözüm bulunsun.
Oo, evet. Her yer su.
Evlere girdi ya.
Evet. Görüldüğü gibi her yer su.
Her sene gidiyorum belediye bir iki sefer, tamam bakarız diyorlar. Sadece orada kalıyor iş.
Hı hı.
Gelip de böyle bir havada canlı görüp de ende açmalı havada.
Anladım amca. Geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet, gerçekten kötü bir durum.
Ne bu hal ya?
Tarlalar da kötü. Tarla sizin mi?
Rezillik ne?
Tarla mı var buradaki yer?
İşte böyle arsa gibi, tarla gibi bir şey.
Yani ama burada gerçekten eve evlere girilmiyor. Her yer su. Görüldüğü gibi.
Görünmüyor.
Evet, kötü bir durum.
Yenge sabahtan beri bağırıyor.
Hı.
<clears throat> Söylesene.
Hı. Suyun içinden yürüyor şu anda gördüğünüz gibi. Evet.
Şu hale bak. Bak iki evin arasında mağazaya girdi su içerilere.
Öyle mi?
Tabii. Öyle geçebilirsen gel.
Evin içine kadar girdi su yani. Oo.
Yani ya- yaşam çok zor oldu. Vallahi mağazanın içine girdi su. Doldu mağazalar.
Of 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 of. Evet.
Az daha eve girecekti.
Evet. Evet. Bildiğimiz burada kırk elli santim su var sanırım. Birikmiş.
Aynen.
Bunun sebebi biliyorsunuz şuraya giderin şey olması.
Bunları daha fazla. Sebebi işte rant için o şeyi doldurdular toprağı oraya e, kiraya verdiler.
Hı. Ha.
Orada su kanalı vardı muhtarlık zamanda. Herkes biliyor bunu. Ama doldurdular oraya yani.
Çok teşekkür. Ha.
Şimdi hendek mendek kalmadı. O asfaltın altında köprü var. Oradan geçiyordu aşağıya denize.
Tamam amca. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun yeniden.
Bir şey değil.
Ne olacak teyze?
Sahipsiz ülke.